Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar, hoş geldiniz. 13. dersimizle devam ediyoruz. Bismillah deyip başlayalım. Konumuz emakin tarihiye, tarihi mekanlar. Emakin, mekan kelimesinin çoğulu. Neden emakinu bu şekilde tenvinsiz olarak geliyor? Çünkü gayrimunsariftir kıymetli arkadaşlar. Biliyorsunuz bazı cemi teksir kalıpları gayrimunsarif, emakin de bunlardan bir tanesi. Kelimetü ders, dersin kelimelerine bakıyoruz. Murşidun, rehber demek. Kılavuz anlamına da geliyor. Bizim metinde rehber, turist rehberi olarak geçecek. Haramun, piramit, ahramat, piramitler. Kabrun, mezar, kabir, kubur bunun çoğuludur. Dahmun, kocaman demek. Bir kebirun var, bir de dahmun var. Mesela işte hayvanlardan fil için dahmun ifadesini kullanıyoruz. Veya işte birazdan göreceksiniz piramitler için mesela dahmetun diyecek, kocaman diye. Melikun, çoğulu muluk, krallar, efendim, hükümdarlar vesaire. Timsalun, heykel. Burç, burç, kule. Sur, sur demek, sur, duvar. Birazdan Çin Seddi için yine sur ifadesini kullanacak. Tarihun, tarih. Asrun, asır, çağ, zaman. Şucaun, cesur. Mudhişun, harika, müthiş, hayranlık uyandırıcı demek. Alimun, alim. Edep, edep hem edep olarak hem de edebiyat için kullanılıyor. Şiirun, şiir. Bu şeara, şiir, şuur, değil mi? Şaar mesela kıl için, saç için de kullanılıyor. Hep bunlar ise hissiyatıyla alakalı olan şeyler. Mu'cem, değil mi? Bu da acemden geliyor. Mu'cem, sözlük demek. Edibun, edebiyatçı, çoğulu udebe. Hikayetun de hikaye. Ya ilahi, aman Allah'ım şeklinde bir şaşırma ifadesi. Bu çizgi filmlerde falan çok fazla görürsünüz ya ilahi diye. Evet, bakalım şimdi metnimize. El murşid ve es-saiha. Turist bir kadınla bir rehberin konuşması. Turistin kadın olduğunu biz nasıl anlıyoruz? Çünkü müenneslik tersi var ya orada. Entum, sizler, el-en, şu anda. Entumul en. Burada niye entumu diye yazıyor? Çünkü bitiştiriyor arkadaşlar. Biliyorsunuz vasıl yapıyoruz ya hep Arapça okumalarında. Yani şöyle bir okuma yok aslında. Entum, el-en, emame. Böyle bir okuma yok. Bitiştiriyoruz. Dolayısıyla hani orada bir kesinti olmaması için. Sizler şu anda emame önündesiniz. Neyin? Ehramati, piramitlerin önündesiniz. Emame biliyorsunuz bir mekan zarfıdır. Önünde anlamında. Zarflardan sonra gelen kelimeler de muzafı ileyhtir ve mecrurdurlar. Ehramati Mısır'a, Mısır piramitlerinin önündesiniz. Mısır'a muzafı ileyhtir. Neden peki kesra almadı? Çünkü gayrimustariftir bu da. Gayrimustarifler kesra almaları gereken yerde fetha alırlar. El meşhura. Meşhur Mısır piramitlerinin ya da ünlü Mısır piramitlerinin önündesiniz şu anda. El meşhura sıfatı neyindir? Ahramatın sıfatıdır, Mısır'ın değil.
Ya ilahi, aman Allah'ım diyor kadın turist. Muhtemelen oh my god falan diyordur da <laughs> buraya ya ilahi diye tercüme ediyor. Ya ilahi, aman Allah'ım, inneha, şüphesiz ki o, yani piramitler, ahramat, dahmetun, kocaman, cidden, çok büyük, kocaman. Limaza, neden, bena, bina etti, inşa etti, el Mısriyyune, Mısırlılar, hazihil ahramat. Bu piramitleri Mısırlılar niçin inşa ettiler? Liyada'u fiha. Oraya koysunlar diye. Burada vada'a koydu. Yada'u koyuyor. Çoğulu yada'une. Değil mi? Ama niye buraya yada'u diye nun düşmüş? Çünkü başına lam gelmiş değil mi? La mutalil muzari fiilin başına geldiğinde bu sondaki nun düşer. Liyada'u fiha, oraya koysunlar diye. Kubural muluk. Meliklerin, işte kralların, hükümdarların mezarlarını oraya koysunlar diye inşa etmişler. Kem umru, yaşı kaç? Hazihil eser, bu eserlerin yaşı kaç? Yani kaç yıllık diyelim. Bu eserler kaç yıllık? Ekseru, daha fazla, min, şundan daha fazla, hamseti alafi sene. 5000 yıldan daha fazla. Hamseti alaf, 5000 yıldan daha fazla, daha çok bunların yaşı. İnneha, şüphesiz ki onlar, kadimetun cidden, onlar çok eski. İnneha'yı niye onlar diye tercüme ettik? Çünkü kastettiğini ahramat. Akılsız çoğul olduğu için kıymetli arkadaşlar, akılsız çoğullar biliyorsunuz müfret müennes kabul ediliyor. O yüzden de onlardan bahsederken hiye veya muttasıl olarak ha zamiri kullanılır. İnneha kadimetun cidden. Kem raculen, kaç tane adam veya kaç tane kişi diyebiliriz. Racul kelimesini kişi olarak da tercüme edebiliriz. Amile çalıştı. Fil ahramat. <coughs> Piramitlerde kaç adam çalıştı? Miyetun 100 ve işrune 120 elf. 120 bin raculin, 120 bin adam çalıştı. Hilale boyunca eşrine seneten. 20 sene boyunca 120 bin adam, değil mi? Miyetun ve eşrune elf, evet 120 bin. 120 bin adam 20 yıl boyunca çalıştı. Ma haza timsalul kebir? Ma haza, bu ne? Et timsalu heykel, el kebiru büyük. Bu büyük heykel nedir? İnnehu o Ebul Hul, Ebul Havl. Ebul Hul diye de daha çok söyleniyor diye hatırlıyorum. Ebul Hul meşhur bu Mısır'ın şeyi. Şu heykele Ebul Hul deniyor herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Kânel Mısriyyûn, Mısırlılar idi. Ne idi? Yesna'une, yapıyorlar idi. Mısırlar yapıyorlardı. Ne yapıyorlardı? Timsalen bir heykel. Lira'sil melik. Yani kralın kafasına bir heykel Ya da kralın kafası için diyelim bir heykel yapıyorlardı ve yesneûne lehu ve ona yapıyorlardı cisme hayvanin kaviyyin, güçlü bir hayvan bedenini de o işte kafanın altına yapıyorlardı. Yani kafa insan, o kralın işte kafası, altı hayvan. Herhalde aslan falan da bu da. Yani kafayı insan kafası yapmış, işte bedeni aslan yapmış ki daha güçlü olduğunu göstermek için veya bir inanış da olabilir yani hakikaten. Öyle bir şey yapmışlar. Kafa insan, beden hayvan. Ne yapıyorlarmış? Heykeli işte kralın kafasından ve hayvanın bedeninden yapıyorlar. İnneha şüphesiz ki o, onlar, o diyelim. Ne diyelim? Esneune, evet. Âsâre dönüyor tabii, evet. İnneha onlar âsâru hadaratin azimetin. Bunlar büyük bir medeniyetin eserleridir diye söylüyor kadın. Arkadaşlar bu Mısır medeniyeti gerçekten çok büyük bir medeniyet. Çok kıymetli bir medeniyet. Bizim maalesef ülkemizde şey var. Araplara karşı bir küçümseme var. Onu çok fazla görüyorum. Özellikle bu işte daha seküler tayfadan. Çok fazla Araplar şöyle, Araplar böyle falan. Emin olun başta Mısır medeniyeti olmak üzere. Hani Arap derken Suudi Arabistan'ı kastetmiyoruz yani. Hani Mısır medeniyeti gibi ya da Şam bölgesi gibi buradaki Irak keza mesela buna dahildir vesaire. Buralardaki kültür çok daha derindir, çok daha eskidir ve hakikaten öğrenilecek çok fazla şey vardır. Hem tarihlerinden hem de o medeniyetten. Aynı zamanda insan, mesela Mısır insanı arkadaşlar bizde mesela üniversite <clears throat> okumak son belki bir 20 yılın falan ya da 20 bile değil yani belki bir 10 yıl mı 15 yıllık bir şey yani bizde üniversite okumak ki onu da zaten suyunu çıkardık da bizim hani bir üst neslimiz anne babalarımız okumadı yani üniversiteyi çoğunlukla. Bizim nesil okuyor. Ama Mısır'da öyle değildir. Mısır'da eskiden beri kadın erkek herkes üniversite okur mesela. Dolayısıyla böyle kendimizi sürekli yüce görüp diğer medeniyetleri şu anki durumlarından sebep küçük görmek, ezik görmek, işte hakarette bulunmak falan çok yanlış. Bizim cahil olduğumuzu gösterir bu. Eğer başka bir medeniyeti, başka bir ırkı sırf o ırk olduğu için, sırf o medeniyet olduğu için küçümsüyorsak bu bizim aşağılık kompleksimizden kaynaklanır. Ama hiç kimse Amerika'yı küçümsemez mesela. Amerika'ki, İngiltere'ki değil mi? Yani tüm varlığını insanla, mazlum insanları sömürmeye, onları katletmeye borçlu bir medeniyettir. İngiliz medeniyeti, İngiltere eğer bir medeniyetse yani ya da bir toprak parçasıdır, medeniyet demeyelim de bir toprak parçası İngiltere tamamen varlığını sömürgeye yani gariban insanları öldürmeye, katletmeye, insanları köleleştirmeye adamış bir topluluk İngiliz bu işte hükümeti.
Aynı şekilde Amerika'da keza öyledir. Hala devam etmekte. Amerika kuruluşu bile zaten insanları böyle katletmeye ve sömürmeye dayanıyor. Bunları küçümsemez kimse. Herkes İngilizce öğrenmek için sıraya girer. İngilizce öğrenmeliyiz, İngilizce, İngilizce diye herkes birbirini yer ki İngilizce öğrenmeyi önemli görüyorum ben de. Hani ondan bahsetmek istemiyorum. Ama kesinlikle işte Arapça deyince, bilmem Arap deyince falan herkes böyle bir tepki veriyor. Bu tamamen, tamamen cahillikten ve böyle Batı hayranlığından, hayranlık bile değil yani Batı'nın kölesi olmayı biz seviyoruz. Tamam mı? Hatta bir Batılı çıktığında, bize hakaret ettiğinde bundan zevk alıyoruz. Mesela bugünlerde görmüşsünüzdür. Celal Şengör'le alakalı videolar falan çekiliyor. Celal Şengör ya da işte İlber Ortaylı mesela keza, değil mi? Hani birçoğumuzun okuduğu bir yazardır İlber Ortaylı tarih anlamında. Cahil, cahil, cahil diyordu. Cahillerle konuşmam, ne kadar cahilsiniz falan diye böyle bir esprileri falan filan dönüyordu. Adam öyle meşhur oldu. Yani adam ilmiyle, bilgisiyle değil, topluma hakaret ettiği için meşhur oldu yani. Bizim toplumda böyle bir aşağılık kompleksi var. Yani bize hakaret edildiği zaman biz böyle sanki efendisine yalvaran köleler gibi daha fazla hakaret et diyoruz. O zaman bizim için kıymetli oluyor. Çünkü bizim gerçeğimizi görmüş oluyor. Yani biz hakikaten cahil olduğumuz için ilk defa biri bize cahilsiniz dediğinde, hakaret ettiğinde bunu hak ettiğimizi düşünüyoruz. Ki bence hak ediyoruz da birçok noktada ama böyle bir şey yani insanın kendini bu duruma koyması, bu kadar bir zillet içerisinde olması çok çok yanlış. Keza aynı şekilde Celal Şengör gibi hiçbir işe yaramayan insanlar diyeceğim ama aynı şekilde işte Anadolu insanı işte cahildir, ahlaksızdır, şudur budur vesaire diye ortaya çıkıp konuşabiliyor. Ve bu adam bundan dolayı mesela bu toplumda hala yer alabiliyor ki bu Altay Cemil için videolarında da belki izlemişsinizdir. Adam Türk bile değil. Adamın köken olarak Türk değil yani adam Yunan ve Yahudi yani. Dolayısıyla bu insanların bizim topraklarımızda yiyip içip meşhur olup para kazanıp efendime söyleyeyim yaşayıp gidip bir de hakaret etmesi bize, Anadolu insanına, ki hepimiz o Anadolu insanıyız yani. Ve bu şekilde rahat bir şekilde hala konuşabiliyor olması utanmadan, bu bizim ayıbımız. Bu bizim problemimiz. Bizim bunlara bir tepki vermemiz gerekirdi. Vermedik. Biz bunları meşhur ettik, zengin ettik. Devam edelim bakalım böyle. Sonra da biz işte aç kaldık, işte şöyle kaldık. Biz bundan bir 50 sene sonra muhtemelen aç kalacağız, susuz kalacağız ve zillet içerisinde olacağız. Bu yaptıklarımızdan kaynaklı ve bu bize yapılanları kabul etmemizden kaynaklı. Biz akıllı olup çalışıp bu insanı susturmak lazım. Tamam? Doğruyu bilip konuşmak, biraz cesur olmak lazım. Yani Müslüman cesur olur ya. Biz böyle bizim gibi böyle pısırık olmaz yani. Tamam mı? Lütfen birazcık hem kendi hayatımızda hem böyle insanlara karşı bu tarz işte hakaret ettiğinde adam daha zevk alıyor bundan. Biz de keza aynı şekilde zevk alıyoruz. Böyle bir hayat Müslüman hayatı olamaz. Tamam arkadaşlar. O yüzden biraz kendimizi cesaretlendirmemiz lazım.
Peki devam ediyoruz. <clears throat> Bu sorulara, pardon, bu cevaplara soru yaz diyor. Bu şekilde eğer bir cümle veriliyorsa bize bunun sorusunu yazmak kolay arkadaşlar. Çünkü neden? Mesela neam, neam diye soruyorsa hel diye soru soruluyordur. Bunu biliriz zaten. Hel. Virgül koymayalım da. El kasru kadimun cidden, saray çok eski diyor. Diyeceğiz ki biz hel el kasru kadimun. Yani saray eski mi? Helil kasru kadimun. Saray eski mi? Naam, el kasru kadimun cidden. Yani atayım şunları, hani bu tekit için olsun. Cevabı da atıyorum. Sorusunu koydum. Hel el kasru kadimun, bu kadar. Umrul muthafi hamsune sene. Müzenin yaşı 50 yıllık. Yani müze 50 yıllık. Ne deriz buraya? Kem umrul muthaf. Bu kadar. Cevabı sildik. Kem umrul muthaf. Müze kaç yıllık? Burcul Arabi, Arap burcu. Fundukun kebirun. Büyük bir şeydir. Oteldir. Funduk kebir. Fil imarat. İmarat ne? Arap Emirlikleri. Orada büyük bir işte büyük bir oteldir diye söylüyor. Biz ne deriz mesela? Eyne, bak eyne diyebilirim. Eyne burcul Arabi veya ma huve burcul Arabi. Bu daha iyi. Ma huve burcul Arabi. Arap burcu nedir diye sorarım. O da ne yapar arkadaşlar? Açıklar yani. Burcul Arabi açıklıyor bize. Ne olduğunu söylüyor. Peki. Bir de bu imarat meselesini de bahsedeyim size. Geçenlerde belki görmüşsünüzdür. İmarat Trump'ı karşılarken arkadaşlar kadınları çıkarıyor ve kadın saçlarını sallaya sallaya bir gösteri yapıyor. Görmüşsünüz. İnternetten bakarsınız eğer daha sonra izliyorsanız. Trump gelirken aynı cahiliye adeti gibi kadınların saçlarını sallıyor, işte sallıyorlar Trump'ın işte yürüdüğü yolda falan. Şunu fark ettim arkadaşlar. Şimdi neticede bu Mekke'ye ya da Arap toplumuna diyelim, Arabistan'a diyelim, İslamiyet geldiği zaman oradaki herkes Müslüman olmadı. Ve herkes de İslam'dan razı olmadı. Tamam ya, biz bir anda İslam geldi işte Araplar şöyle oldu diye düşünmeyelim yani. Ebu Cehil vardı ve onun gibi insanlar da vardı ve öyle kaldılar. Dolayısıyla İslam geldi bir anda hiçbir müşrik, hiçbir münafık, hiçbir kafir kalmadı diye bir şey yok. Ve unutmayın, İslamiyet geldiğinde o dönemin güçlü adamları neyden şikayet ettiler? Güçlerini kaybetmekten. Yani o zamanlar ne vardı Arap toplumunda? Kabile anlayışı, kabilecilik anlayışı. Yani sürekli olarak işte benim kabilem senden daha güçlü, benim kabilem senden daha iyi, biz sizden daha çok Arabız, daha iyiyiz, daha zenginiz vesaire vesaire. Bununla övünüyorlardı. Asabiyet vardı, ırkçılık vardı yani. Hepsi Arap olmasına rağmen işte bu bahsettiğim kabile meselesinden dolayı ne yapıyorlardı? İşte bir asabiyet duygusu geliştiriyorlardı vesaire vesaire. Ve ben şunu fark ediyorum.
Bu dönemin Arap ülkeleri, işte bu Suudi Arabistan başta olmak üzere İmarat vesaire, bunların başlarındaki adamlar aslında hala o İslam geldiğinde bu müşrikler nasıl rahatsız oluyorlarsa hala aynı şekilde İslam'ın kabileciliği, ırkçılığı, asabiyeti kaldırmasından hala aynı şekilde rahatsız oluyorlar. Hala aynı şekilde razı değiller. Hala içlerinde onların diğer insan, diğer ırklardan diyelim, diğer kabilelerden, diğer Arap işte bu işte Mısır'daki Araplardan, Fas'taki Araplardan vesaire çok daha üstün oldukları inancı var. O yüzden de İslam'dan esasen razı değiller. Çünkü İslam bunu kaldırıyor. Diyor ki sen Arapsın, Mısır'daki Arap'la, Tunus'taki Arap'la, bilmem neredeki Arap'la sen aynısın. Arada fark yok diyor yani. Aranızda daha fazla iyi olma, daha fazla Arap olma farkı yok. Hepiniz Allah'ın kulusunuz. Yaşayıp öleceksiniz. Keza aynı şekilde Acemlere de yani Türklere, Kürtlere, işte Farsilere, İngilizlere, Amerikalılara artık neyse yani. Üstün olma gibi bir durumunuz yok sizin diyor. Ve bu adamlar hala bundan rahatsızlar. Görüntüleri sanki efendim sünnete uygunmuş gibi görünebilir. Yaşantıları asla değil ama böyle hal ve hareketleri de konuştukları dil Arapça olabilir. İşte nadiren de olsa Allah, Muhammed falan diyor olabilir ama bunların içinde hala o günkü atalarının rahatsız olduğu o müşrik duygusu var. O yüzden de bu insanlar İslam'a düşmanlar. O yüzden bu insanlar Amerika'dan, İsrail'den, ondan bundan daha tehlikeliler. Tamam? Çünkü bunlar hala içlerinde o günkü Ebu Cehil'in duygusunu taşıyorlar arkadaşlar. Ve maalesef halk da buna susuyor korkudan. Halk da bunlara susuyor. Çünkü halk da ne kadar zenginlik o kadar maalesef rahatlık insanlara böyle şey verdi, gevşeklik verdiği için halk da kaybetmemek için bunu muhakkak susuyor birçoğu. O yüzden kesinlikle bu Arap ülkelerini özellikle aile olarak yani aileler tarafından kurulan Arap ülkelerini hiç böyle işte Müslümanmış şöyle diye ciddiye almaya gerek yok. Bunlar var ya inanın Amerika İsrail'den daha tehlikeliler. Daha büyük sıkıntıdalar yani. Peki Zurtu Sura Sinil Azim. Ben Büyük Çin Seddi'ni ziyaret ettim derken hel zurte, hel zurte Sura Sinil Azim diye sorabiliriz. Şimdi burada müzekker müenneslik meselesi var. Bunu biliyoruz zaten. Şu yuvarlak T, elifi maksure, elifi memdude. Bunlar müenneslik alametleridir. Hassaten de bu tay merbuta çok fazla önemlidir bizim için. Çünkü genelde özellikle meslek isimleri, sıfat anlamlı kelimelerde falan yuvarlak t'yi eklersiniz. Kelime müennes olur, çıkarırsınız müzekker olur. Buradaki gibi. Saihun, saihatun. İşte turist erkek, turist kadın. Dahmun, dahmetun. Müzekker müennes. Kadimun, kadimetun. Azimun, azimetun. Kebirun, kebiratun. Kaviyun, kaviyetun. Yani hepsi bakın sıfat anlamlı veya işte saihun mesela meslek gibi bir şey. Bunları hem kadına hem erkeğe, işte hem bir müzekker nesneyi hem bir müennes nesneyi kullanmak lazım geliyor. O yüzden böyle yuvarlak T eklediğiniz zaman ne oluyor? Müennes oluyor.
Keza bunlara da bakalım müzekker mi müennes mi? Cemilun müzekker, alameti yok zaten. Kebiratun müennes. Saidetun müennes. Murihun alamet yok müzekker. Devletun müennes. Kıttatun müennes. Dişi kedi demek. Çıkarsaydık kıttun olacaktı. O da erkek kedi. Mektebun masa demek müzekker. Medresetun müennes yuvarlak T var. Karibun müzekker. Kaviyyun müzekker. Seriyatun müennes. Azimun müzekker. Raiatun müennes yuvarlak T var. Tavilatun müennes yuvarlak T var. Buraya bakalım. Aynı şekilde yine müzekker müennes mi diye bakacağız. Kerimetun arkadaşlar müenneslik T'si var zaten bakın müennes. Cemiletun müennes. Şucaun müzekker alamet yok. Behilun müzekker alamet yok. Kasiratun müennes alameti var. Nahifetun müennes alameti var. Hazinun alameti yok müzekker. Hazinetun olsaydı müennes olacaktı. Saihun müzekker. Arabiyetun müennes. Buradaki kelimeleri müzekker yapın diyor. Yuvarlak T'yi çıkarıyoruz ve müzekker oluyorlar. Azimun, mumti'un, mudhikun, kebirun, vasi'un, kabihun. Burada ya da müennes yap demiş. Müenneslik T'si ekliyor. Müennes oluyor. Dahiketun, muz'icetun, zairatun, meliketun, murşidetun, mudhişetun. Bunlar da yine müennes olmuş oldu kıymetli arkadaşlar. Peki burada hızlı bitti sanki bu kısım. Burada kalalım inşallah. İkinci metni diğer derste okuruz kıymetli arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.